Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'da dün yarım kalmıştı. Şimdi devam edeceğiz. Öncelikle görevlerimi yapmak istiyorum arkadaşlar. Rico'nun görevi var. I D'm de burada, bakabilirsiniz. Bakın burada arkadaşlar. Şimdi on iki kill almam gerekiyordu. Ben bir keresinde oynadım yanlışlıkla. Elim çarptı. iki kill aldım maçta. Şimdi oynayacağız bakalım. Bir dakika arkadaşlar.
Yok, görünmüyor.
Arkadaşlar şu yükleri aldık. Çok iyi oldu. Alabilir miyiz sizce bunu arkadaşlar? Alabiliriz. Ve aldık arkadaşlar. Rosa'yı almak çok zor bir şey. Nasıl becerdiğimi ben de bilmiyorum. Şu an ölümsüz gibi bir şey olacağız arkadaşlar. Şu yükün burada kimse olmasa çok iyi olacak. Ems.
Ahmet, kapıyı açıyorum.
Jack'i alır mıyız? Alırız arkadaşlar. Bu sizin için gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar Ems kaldı bir tane. Ems'i de alacağız. Bu Ems'i öldürmem için de like atıp abone olmayı unutmayınız. Aa, Ems buradaymış arkadaşlar. Enerji içeceği almış, çok büyümüş ve bizi öldürecek. Hadi gelsene Ems. Ems gelme gelme şimdi, gelme gelme gelme. Ems ultiyi boşalttım arkadaşlar. Hepsi benim yüzümden oldu. Geldim arkadaşlar, buna direkt saldıracağım. Çünkü uzaktan çok fena vuruyor Ems. Yakına da yaklaşamıyoruz. Alanın daralmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar buraya kıstırdığımız çok iyi oldu. Ve bu sizin için gelsin arkadaşlar. Çok güzel bir kazanış oldu. Sizce kaç kilo almışım? üç kilo almışım. İlk oyun bir maç kazanmıştım. Dördüncü olmuştum arkadaşlar. Kardeşim oynama, oynadı herhalde, bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, kanalımıza gelebilirsiniz. Kanalımız çok güzel bir şey. Biz burada aile gibiyiz arkadaşlar. Ondan sonra bizim bayramlarımızı kutluyorlar. Bakın en alttaki şeyine bakın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar böyle. Size bir adam göstereceğim arkadaşlar. Daryl'ı sekiz yüz iki kupa. Bakın arkadaşlar. Bak şu arkadaşlar. Daryl'ı Daryl'ı sekiz yüz iki kupayla arkadaşlar. Eksi yemiş. Şuna bir arkadaş eksi atalım. Arkadaşlar bakın arkadaşlarıma da burada. Şurada be, bu Ramazan da benim arkadaşım. Ee, Ramazan diye arkadaşım da var. O da video çekiyor. Ona da abone olabilirsiniz. Onun da ismi Ramazan Gamer. Yine oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar biz de şu an böyle şarjımız az kalmış. Arkadaşlar bunu, bunu alabilir miyiz? Alabiliriz. Ama vurdurmuyor kendini. Bunun bir de çark dönüşü var arkadaşlar. Biliyorsunuzdur. O beni, o varsa çok, çok can götürüyor arkadaşlar. Şu uzaktan böyle vurmaya çalışacağım. Ama arkadaşlar ben tam vuruyorum. Küreğini atıyor. Kaçabiliyor. Mortis'in iyi özelliği bu. Ama burada Jesse ile sıkıştırdık. Jesse sen de vur, ben de sana vuracağım. Hadi Jesse. Arkadaşlar ben bu oyunu geçen sene de oynuyordum. Bu oyunu iki sene önce başladım arkadaşlar. Hatta inanmıyorsanız şeyim de var. Adı neydi? Ligo Cat'im de var. Ligo Cat bir sene önce verdi Supercell. Burada alabilir miyiz bunu? Arkadaşlar çok iyi oynuyor. Ama arkadaşlar bir vuruşluk canı iki iki ultiyle dolmuştu tam da. Ben kill aldım mı arkadaşlar? Yok, almamışım. Almışım almışım. yedi sekiz. Arkadaşlar beş kişi daha öldürebilsem görevimiz tamamlanıyor. Bakalım ne alacağız? Ben de çok merak ediyorum. Bundan sonra arkadaşlar size böyle gizemli bilgiler de verebilirim. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar video, ben kanalımı yeni açtım. Ben de böyle Laz Ali'yi çok izliyorum. Laz abiyi çok seviyorum. Ben de arkadaşlar Laz abi gibi çok böyle güzel oynayamıyorum ama Laz abiyi çok seviyorum. İnşallah onunla, onunla bir gün maç yaparız. İnşallah maç yaparız, kazanırım. Arkadaşlar ben burada bir kill almadım. Gitti kendisi öldü. Ama bir kill bana sayılıyor mu? Bilmiyorum. İnternet gitme internet. Hayır bana saldırma. Bana tek atarsın sen. Hayır ve aldım. Ama arkadaşlar ya. Bu beni öldürdü. Beleşçi bu arkadaşlar. Çok beleşçi ya. Hadi öldür sen de bunu. Öldürürsün. Öldüremedim. Bakalım. Bir kill almışım arkadaşlar. Gaza öldüğü için sayılmıyor. Bakalım ne yazmışlar. Abi ben D J yaşındakileri yaptım çünkü D J yok.
Arkadaşlar internet gitti. Arkadaşlar ben bir şu interneti düzeltip hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi bakalım D C ne abi? Discord demek arkadaşlar. D C siz de bilmiyorsanız size de söyleyeyim. D C Discord demek arkadaşlar. Şu maçımızda kazanalım. Hem şey gelecek herhalde, yüzde elli jeton gelecek herhalde. Şu karla saldıralım arkadaşlar. Arkadaşlar sesim gelmiyorsa kusura bakmayın. Kameram sesim gelmiyor çünkü ses yerim bozuk en son. İşte otomatik vursam kutuya vuruyor. Ha, orada bir kat bir, birisi vardı. Carl saldırsaydın Carl ya. Arkadaşlar biz çok biz de kulüp kuralım arkadaşlar. Kulüp kuralım mı ister misiniz? Klanıma katılır mısınız? İstiyor musunuz kulüp kurmayı? Bana yorumlarda belirtebilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar kulüpten çıkabilirim ama arkadaşımın kulübü çıkarım isterseniz sizin için. Ama belirtmeyi unutmayınız arkadaşlar. Şimdi çıkarım sonra zaten çoğu arkadaşım o kulüpte. Çıkarım sonra siz istemezsiniz kulüp kurmayı. Ondan sonra boş boşuna orada kalır arkadaşlar. Boş boşuna da kulübe giremem bir de. Çünkü yüz kişi var arkadaşlar. Kulüp dolu şampiyona. Şuradan ölecek arkadaşlar. Ben onu öldürmek istiyorum. Ben ikinizi de öldürmeliyim. İkisini de öldürdüm arkadaşlar. Çok bilinçlilik yaptım. Ama sen de gelme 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 ya. Arkadaşlar beni öldürecek. Öldürseydim çok iyi olacaktı. İki kill geldi zaten arkadaşlar. Rico'yla birinci de o. İkinci oldum işte. İki, iki Rico'yla üç kişi öldürdüm. Bakalım şimdi ne gelecek. dört yüz doksan iki oldu, ne veriyor? Jeton bu olmaz ki ama ya. Arkadaşlar Gale'ı alacağım ama şeyim yok. Bakın hiç görevim yok arkadaşlar. Hepsi Royal Pass şeyi. Brawl Pass. Arkadaşlar bir de şunu böyle getirince bakın burada Spike'ın çorapları gözüküyor. Size bu bilgiyi vereyim. Kulübü şükür Brawl Pass aldım ya diyor arkadaşımız. Biz de iyi, ne yapalım, bir şey demeyelim. Daha almamış herhalde Gale'ı. Arkadaşlar sizce ben güzel oynuyor muyum? Bir el daha size maç atalım. Şurada ben arkadaşlar en üst rütbeye yapıyorum hep. Karakterlerimin rütbesini atlatıyorum. Mesela birinci olursam bu olacak. Oh yazmış. Arkadaşlar ben sizinle çok YouTube'a başlamadan önce çok şey yapıyordum. Diyordum YouTube çekemem falan. Kuzenlerimin de hesapları var. Çekemezsin diyorlardı. Ben dedim size inat çekeceğim dedim. Şimdi de çok çekiyorum ama kimse videolarımı beğenmiyor. Arkadaşlar beğenir misiniz?
Beğenirseniz çok güzel olur arkadaşlar. Şunu alacağım arkadaşlar. beş yüz seksen bir canım arkadaşlar, kaç kişiyi aldım? A B beni öldürebilir ama ya ultimi arkadaşlar e, B'nin ikinci vuruşu çok hasar veriyor. Bir vuruyor, ikincisinde çok hasar veriyor arkadaşlar. Bunu bilmeyenlerinize söyleyeyim dedim. Arkadaşlar B burada. Kazandım. B'yi yendim. Arkadaşlar görevimiz muhtemelen tamamlandı. Sonra kimse yok buralarda ya. Korkuyor musunuz hepiniz? Altı yüklü Piper ne demek ya? Ems, Ems beni öldürecek arkadaşlar, öldürdü. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Ee, on iki düşman yok ettiğim için yüz tane veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben de on beş bin altı yüz kupa olacağım. Sizce bunu kime vereyim arkadaşlar? Bakın ee, Premium zaten max. Barley'e vereyim arkadaşlar. Barley'e max değil mi? Zaten max arkadaşlar. Sonra Frank'e vereyim mi arkadaşlar? İster misiniz? Leon'a vereyim mi? Crow'a vereyim? Kimi istiyorsunuz arkadaşlar? Bunu ben şimdi kimseye vermeyeceğim. Videodan sonra ben videodan sonra yorumlarda belirtin kime ver, ver, vereceğimi. Ondan sonra ben veririm. Vermezsem şey elim çarpıp vermezse. Şimdi arkadaşlar şunun e, on dokuz rütbe yapalım. Rico'yu güzel oynuyorum diyemem arkadaşlar. Bir arkadaşımız kulüpteki şey Daryl dünya dünya sıralamasına girdi. Şu an çok mutluyum diyor. Biz de aferin diyoruz. Biz de ne yapalım? Karakterlerimizi kasıyoruz. Crow'um arkadaşlar altı yüz bir kupaydı. Rütbe diyecektim. Kupaydı arkadaşlar. Ondan sonra da oynayamıyordum. altı yüz kupaydı. Hesabım çalınmıştı arkadaşlar. Sakın arkadaşlar elmas hilesi yapmayın. Çünkü hesabınızı çalıyorlar bazı siteler. Arkadaşlar size bir tavsiye vereyim. Sakın yapmayın arkadaşlar. Siz siz olun. Sakın elmas hilesi yapmayın. Şarj bitti. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Rusya gelmesi buraya çok iyi olacak. Gelirse de almaya çalışacağız.
Ama bir tane vurursa alacak bizi. Vuramadı. <laughs> Alamadı. Ben olsaydım kimseye saldırmazdım. Ya da ben Rico'ya saldırmazdım. Çünkü Rico vurabiliyor. Uzaktan vurabiliyor. Şimdi buradaki Ginny'yi alabilir miyiz? Arkadaşlar bir de yeni Ginny gelecek. Size söyleyeyim. Rico'nun kostümü de gelecek yeni. Evil Ginny gelecek arkadaşlar. Ginny'nin kostümü ismini bilmeyen varsa söyleyeyim. Evil Ginny. Evil Ginny mi arkadaşlar? Kötü Ginny mi? Ne? Öyle bir şey diyorlardı. Şimdi bakalım. Rütbesi atladı mı? Evet arkadaşlar atladı. on dokuz rütbe oldu. Sizlerle arkadaşlar ben e, adı neydi? Durun bakalım başka on dokuz rütbe karakterlerimiz var mı? E, bakalım. on beş bin altı yüz kupa olduk arkadaşlar. Şuradan en çok kupa yapalım arkadaşlar. E, bakalım neler var. Arkadaşlar yirmi rütbe olmaya yakın karakterler. Sonra ya kardeşim atıyor. Piper var arkadaşlar. Rico var. Sonra Brock yapabiliriz. Yarın arkadaşlar Piper'la Rico'yu kasmaya çalışacağız. Şey arkadaşlar belirtmeyi unutmayınız. Ben son bir kere şu Piper'la maç atayım. Sonra sizden oyunu şey. Hayır hiçbir arkadaşlar videomu o yedi kişi izlemiş arkadaşlar ama kimse yorumlarda hiçbir şey yazmamış. Sadece benim sınıf arkadaşıma demiştim. Benim takip eder misin? Sınıf arkadaşım da evet bu mu yazdı. Ben de evet cevap verdim ona. Bir de arkadaşlar mesaj yazıyorsunuz. Ben sizin mesajlarınıza direkt cevap veririm. Yeter ki arkadaşlar siz bana cevap mesaj yazın. yedi kişi görmüş arkadaşlar. İyi iyiye gidiyoruz. İlk videomuz yedi kişi görmüşse çok iyi. Videomuz on dört dakika oldu arkadaşlar. Sonra şu maçı da bitireyim. Bitireceğim. I D'mi de gösteririm size yine. Unutursunuz belki. Bundan sonra arkadaşlar çok like gelirse Lazali'nin Lazali'ye istek attım arkadaşlar. Çok fazla arkadaş olduğu için bir şey olmadı. Daha sonra tekrar deneyin yazıyordu. Arkadaşlar şu Daryl bana uçabilir. Aa Piper dur Piper Piper Piper. Arkadaşlar Piper bizi aldı. beş beşinci olduk. altıncı olmuşuz. Eksi bir yedik. Güzel. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.